Nasrettin Hoca tarihimizdeki en ünlü bilge kişilerden biridir. Nasrettin Hoca tahmini olarak bin iki yüz sekiz bin iki yüz seksen dört yılları arasında Akşehir'de yaşamış olan ünlü halk bilgesi Nasrettin Hoca, yaşadığı çağda insanlara öğütler ve dersler vermesinin yanı sıra gelecek çağlara da ışık tutmuş, tüm zamanların en nüktedicisi olarak tarihimize mal olmuştur. Yaşadığı devirde önemli bir kültür merkezi olan Konya Akşehir'de zamanın ünlü alimleri Seyyid Mahmud Hayrani ve Seyyid Hacı İbrahim Veli'den dersler almış olup uzun süre müderrislik ve kadılık görevinde bulunmuştur. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet'in, e, İstanbul'un fethinden sonra ilk kadısı olan Hızır Bey de Nasrettin Hoca'nın torunudur. Nasrettin Hoca'nın türbesine gelince yanlardan açık olan ve kapısında kocaman bir kilit bulunan kabri pek çok insan tarafından ziyaret edilmektedir. Türbesinin içinde gördüğümüz gibi altı tane sütun bulunmaktadır. Bu sütunların ikisinin arasında demir kapı ve kilit bulunmaktadır. Her tarafı açık olmasına rağmen sadece bir tarafının kilitli olması da Nasrettin Hoca'nın mizaha verdiği önemi göstermektedir. Nasrettin Hoca'nın türbesinin dışında ise on iki adet sütun ve üstünde ise bir külah biçiminde bir yapı bulunmaktadır üstü korumak için. Bu külahlı bölüm, e, kurşunla kaplanarak yapının çatısını oluşturup içeriye yağmur, kar veya güneş ışıklarından koruyarak türbeyi, e, bugünümüze kadar ulaştırmıştır. Klasik, e, Selçuklu dönemi türbe mimarisini biz bu yapıda, e, görmekteyiz. Hala binlerce insan Hoca Nasreddin'i ziyaret etmektedir.